Orada da bazı gazeteciler oturuyorlar yani. Onu da söyleyelim. Ee, şimdi Gazze'de e, eskiden Beyrut, Lübnan ve Beyrut Orta Doğu'nun e, Paris'i denirdi. Eğlence merkeziydi vesaire. Ama işte bu savaşlardan dolayı, oradaki e, düzensiz göçlerden dolayı artık orası güvenli bir yer değil. O bölgede Akdeniz'de Kıbrıs alternatif, Türkiye'nin Akdeniz'ine alternatif bir tatil kenti kurmayı. Ne dedi Trump? Dedi ki ben bu işlerden anlarım. Orada dedi böyle turizm e, kenti haline getireceğiz. Turizm e, tesisleri açacağız. Kumarhane olacak dedi bakın. Kumarhaneyi bile söyledi. Bu ne demek? Ama Trump uyanık adam. Bir de bunları Amerika'nın parasıyla, İsrail'in parasıyla da yapmayacak işte. Katar'dan özür diletiyor. Katarlar gönderin bu kadar vesaire. Gelelim. Geri kalacak olan Gazze'liler var ya. Onlar, onlar da ucuz işçi olarak çalıştırılacaklar. Çünkü bu kadar inşaat olacak, işte turizm tesislerinde, hizmet sektöründe çalışacak eleman lazım. Ee, biraz dil bilecek, bölgeyi bilecek değil mi? Bu, e, bunları nereden getirecekler? Başka yerden en ucuz işçi bunlar.
Maalesef.
Evet. Şimdi kim var burada? Sömürge valisi. E, bu sömürge valiliğini biliriz biz. Bu İngiliz devletinin geleneğinde vardır. Sömürge valileri, Hindistan valisi, Avustralya, Yeni Zelanda valisi. Yani daha önce başbakanlık yapmak, yapmış Tony Blair'i de bu sömürge valisi olarak oraya gönderecek. Bir e, o teknokrat vesaire dediklerinde de şöyle bir şartı var. Koymuşlar onun altına. Gazze'li olmamak kaydı. Ne, bu ne demek? Bu ne demek? İşte dünyanın çeşitli yerlerinden getirecekler. Yani e, orayı bilmiyorum. Gazze'lilerin sesi yok. Yani hani Gazze'lilerin adı yok burada. Adı yok. Zaten yani kala kala bir buçuk milyon civarı bir insan kaldı Gazze'de. Onlar da dediğim gibi ucuz işçi olarak e, kullanılmak üzere, e, hizmet sektöründe kullanılmak üzere burada Hamas'ı sorgulamak lazım. Hamas e, sözde İslam adına, din adına ya seksen, yetmiş bin insan öldü. Yani hiç mi vicdanınız sızlamıyor? Hani siz e, işte böyle büyük Allah yolunda ölecektiniz, şehit olacaktınız. Niye e, hem Amerika'nın hem İsrail'in karşısında şimdi diz çökeceksiniz? Bunun hesabını nasıl vereceksiniz?
Tam bir yıkım.
Tam bir yıkım. Tam bir yıkım. Onun için bu e, bu eyalet, Gazze eyaleti önümüzdeki günlerde çok konuşulur. Ha Türkiye. Burada şimdi bir beşli bilmem ne diyoruz ya. Kocaman bir alan burası. Burada inşaat işi var. Bizimkiler inşaat işini, beton işini severler. Hocam Beton işini çok severler. Burada hatta işin kötü yanı ne biliyor musunuz? Uluslararası gerçekten iyi şirketlerimiz var. Şimdi burada Amerikalı, İsrailli şirketlerin taşeronluğunu yapacak bizim Türk işçileri ve mühendisler. Yani ciddi para falan da kazanamayacak ama e, yani bu hükümet seviyor. Senelerce bu kupon arazilerden, betondan e, ciddi paralar kazandılar. İşte Ankara'da. Ankara gibi bir yerde ya günah kuleleri var. Bu günah kulelerinin sahibi kim? Kimden izin aldı? Kim bunlara özel imar izni çıkardı? İşte bunları sorgulamayınca e, Hamas'a da o zaman Kuvayi Milliyeci derler.
Peki Sezin Hanım, size döneyim. Ee, şimdi burada tabii yarınki görüşmede çok önemli. Taraflar Mısır'da bir araya gelecekler. Ee, işte ama arabulucu ülkelere bakıyoruz. Bir diğer taraftan işte Trump'ın daha önce yapmış olduğu açıklamalar, e, yeni olarak işte bir plan olarak ortaya koyduğu pek çok maddeden oluşan bir durum var. Dolayısıyla bunlar tam olarak neyi ifade edecek Gazze'de? Barış Hocama da e, sorduğum soruyu size de sormak isterim. Asıl Gazze halkı için bu ne anlama gelecek?
Bu e,